Merhaba arkadaşlar. Biz bugün salata yapıyoruz annemle. Bakın. Annemle salata yapıyorum oğlum.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün oğlumla Rus salatası yapacağız. Umut da bana yardım edecek. Siz de annenizle yapın diyor, değil mi?
Evet, değil mi anne?
Evet aşkım. Hadi yapalım.
Hadi say bakalım.
Başlayalım. Evet, Rus salatası için gerekli olan malzemelerimiz bir kase hazır garnitür, üç adet orta boy haşlanmış küp küp doğranmış patates, bir kase yoğurt, bir adet turşu salatalık ince kıyılmış, iki yemek kaşığı kadar mayonez, bir çay kaşığı tuz. Dilerseniz tuz koymayabilirsiniz. Evet, şimdi karıştırmaya başlayalım. Umut verecek. Ben yapacağım. Teşekkür ederim aşkım.
Güzel değil.
Öncelikle aferin oğluma. Garnitürümüzü döküyoruz. Hazır garnitür. Dilerseniz siz kendiniz hazırlayabilirsiniz.
Ben karıştırayım diyorum.
Tamam, karıştıracağız. Şimdi sıradaki patatesi ver bakalım.
Tamam.
Hadi bakalım. Aşkım benim, patatesi de verdi oğlum. İçine boşalttık. Sırada ne var? Turşu var. Evet, turşumuzu da şöyle ince ince kıydık. Salatalık turşusu bu arada. Şöyle onu da katıyoruz. Sırada ne var Umut? Bir bakalım. Yoğurt değil mi? De bakayım nasıl yoğurt deniyor?
Yok.
Bir kase yoğurdumuzu da boşaltıyoruz. Ve sıra neye geldi Umut? Bil bakalım.
Buna geldi.
Evet, mayoneze geldi sıra.
Benden ne alacağım?
iki yemek kaşığı kadar hazır mayonezimizi de koyalım. Ve sırada ne var? Bil bakalım.
Şu
Evet, tuz var. Hadi onu da sen dök. Aferin oğlum. Aşçı oğlum benim. Teşekkür ederim hayatım.
Hadi karıştıralım.
Hadi karıştıralım. Şimdi karıştırıyoruz.
Ben karıştıracağım. Ben, ben, ben.
Tamam, sen de karıştır. Hadi karıştır bir kere de sen. Hadi bakalım karıştır. <laughs> Hadi karıştır. Gönlü olsun bakalım.
Karıştıramıyorum.
E işte sen daha ninniksin aşkım. Birazcık büyü. Gel ikimiz karıştıralım böyle. Olur mu? Olur değil mi?
Evet.
Evet. Böyle Umut tutuyor. Ben de tutuyorum. Ve karıştırıyoruz. Basit, pratik. Çayın yanına da yapabilirsiniz misafirlerinize. Günlerinizde, doğum günlerinde. Çok süper bir tat, lezzet değil mi Umut? Tabağımıza alıyoruz.
Evet anne, değil mi?
Evet, nasıl görünüyor aşkım?
Güzel görünüyor da.
Evet.
Ama bana çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun sen Rus salatasını?
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi Rus salatamız hazır arkadaşlar. Sizler de yaparsanız şimdiden afiyet olsun. Şöyle bir de süsleyebiliriz maydanozla. Evet.
Evet arkadaşlar, bir tarifin daha sonuna geldik. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.